Herkese merhabalar. Bugün birlikte bir tripod açılışı yapacağız. Ee, bu böyle ev içinde kullanabileceğiniz basit bir tripod. Yani çok böyle profesyonel bir ürün değil. Ama ev içi kullanımlarında işinizi görecektir. Bu bu arada böyle takım olarak satılıyor. Yani e, ışığıyla beraber satılıyor. Işıksız olarak satılanlar da var. Ben ışıklı olarak aldım. Ürünümüzün iki metreye kadar bir uzunluk ölçüsü var. üç farklı ışık modumuz var. Şimdi zaten hepsini açıp size de göstereceğim. Deneyeceğiz yani. E, isterseniz birlikte açılışını yapalım ürünlerin sırasıyla. E, öncelikle şöyle tripodun alt kısmından başlayalım. Çıkarttığımızda bunu böyle açıyorsunuz. Şuradan vidalarını gevşeterek bunu böyle açabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Şimdi lambasını inceleyelim. Lambası gördüğünüz gibi şöyle bir lambası var. Bu arada ayarlanabiliyor. üç farklı modu var ve ışığın şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz bununla birlikte. Şöyle diğer bir poşetimizin içinden de telefonu tutmak için ve ışığı tripoda bağlamak için aparatlarımız geliyor. E, isterseniz bunun kurulumunu yapalım birlikte. Zaten çok basit basit bir kurulumu var. Öncelikle bu aparatı tripoda sabitliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bunu böyle şöyle hemen takıyorum. Taktım. Ardından telefonu tutan aparatımızın şuradaki kısmını söküyoruz. Bunu buraya böyle taktıktan sonra, aa bir dakika, ben bunu yanlış taktım. Şöyle takmamız gerekiyor. Önce bunu geçirin. Sonra bunu buradan böyle, ardından şuradaki yerden sıkıştırıyorsunuz bunu. Bu da böyle. Ardından lambanın şurada gördüğünüz gibi bir vida yeri var. Bunu tripodun buradaki aparatına şöyle ardından telefon tutma aparatımız görüyorsunuz. Şurada bir yerimiz var. Bunu buraya bu şekilde çok basit bir şekilde takıyoruz. Kurulum tamamlandı. Ürünün en kısa boyu bu şekilde. Bunu uzatmak için şuradaki vidalardan gevşetiyoruz. İki uzatma kademesi var bu arada. Burayı açtığınızda bu kısım uzuyor. Görüyorsunuz zaten. Şu şekilde tekrardan sıkıyorsunuz. Ardından buradaki kısmı açtığınızda ise bu kısım uzuyor. Yine aynı şekilde burayı böyle sıkıyorsunuz. Bu arada bunu sıkıp açarken böyle hani çok da sert davranmayın. Zaten dediğimiz gibi böyle çok da e, üst düzey bir ürün olmadığı için hani fiyat performans ürünü, hani öyle diyelim.
Fiyat performans.
Şuradan da ışığın böyle şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Açısını ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunu da buradan tekrardan sıkıştırıyorsunuz. Şöyle size ışığın modlarını da göstereyim. Biraz böyle aşağı alayım hatta. Şöyle biraz aşağıya alıp size ışık modlarını da göstereyim. Hemen şöyle bağladığımızda kontrol kumandasının üzerinde ışığı yanıyor zaten mavi bir şekilde. Basıyoruz. üç tane ışık modu var bu arada. Işık modlarımızı ortadaki tuş yardımıyla değiştirebiliyoruz. Gün ışığı, beyaz. Bu da böyle biraz daha soft bir ışık. Işığın şiddetini hemen şöyle görünüyor mu ne kadar bilmiyorum ama görünüyor mu Bekir'cim?
Fazla, kamerada fazla belli olmuyor.
Fazla belli olmuyor mu? Şöyle farklı bir modda denesek, bunu, bunu da deneyelim. Şöyle, hatta bu şekilde daha belli olur.
Aynen.
Şöyle ışığın şiddetini arttırıp azaltabiliyoruz. Üç farklı modu var. Evde video çekimi yapmak için ideal bir ürün. Yani fiyat performans bir ürün. Yani biraz daha kaliteli olsa olurdu ama yüz otuz üç T L'de en, en fazla bu olur. Yani çok da üst düzey bir şey beklemeyin. Bu arada bazı kullanıcılar yazmışlar, yok bizim ürünümüz eksik geldi, kırık geldi, bir şey oldu. Yani olabilir. Tekrar iade edersiniz ama ev içi kullanımlarda ne bileyim yemek videosu olur. Evin içinde yani böyle bizim gibi açılış videosu olur. Biz açılış yapmak için aldık bu arada bunu. Hani böyle kutu açılışı ya da masa başında kullanmak için olur ama dış mekanda yani bu çok da böyle şey yapmaz. Hani performans göstermez. Biz bu arada bunu iPhone on bir ile, yani buraya iPhone on biri taktığımızda bir sıkıntı yaşamadık. Hani iPhone'u taşıyabiliyor bu tripod. Onun haricinde anlatmak isteyeceğim zaten pek de bir şey yok. Basit standart bir tripod. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. E, bizi beğenip kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.